Çek dayı çek. Esnafın hali perişan. Çek.
Abim başka bir arzun isteyin. Ha.
Çok pahalı yani. Bir tane bir şey anca alıyoruz. Elbise düşünüyorum ama yani başka bir şey bakamıyorum. Bayramda giymek için. Yani o arada düğün de olur. Onda da giyerim. Yani ayrı ayrı alamıyoruz maalesef hayat şartlarından dolayı. İyi bayramlar. Teşekkür ederim.
Bayram için baharat, kayısı çekirdeği, yaban mersini. Daha alacaklarımız var ama şimdilik bu kadar <laughs> aldık.
Memnun musunuz?
Fiyatlar güzel, evet memnunuz. <laughs> Devamlı alışveriş yaptığımız yer çok güzel.
Bayram yoğunluğumuz son haftalarda özellikle Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla beraber artmaya başladı. Özellikle Türk kahvesi, kuru yemişler. Şu an Mirvar kahvemiz yoğunlukta olarak devam ediyor şu an.
Bayram alışverişlerinde lokumları ve çerezlerini beğendiğimiz için. Valla biz eşe dosta lokum almayı tercih ediyoruz. Onun için lokum tercih ettik. Sarma lokumlarını çok beğendiğimiz için onları alıyoruz. 4 paket. Yani herkese iyi bayramlar diliyoruz. Herkesin gönlüne göre olsun inşallah bayram.